Şimdi tabii bu kararı birkaç şekilde yorumlayabiliriz Fatih Bey. Dediğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanı ne demişti? NAS demişti. Bir de enflasyon, faiz sebep, enflasyon neticedir demişti ve oradan bu politika faizini siyasi talimatla düşürme süreci başlamıştı. Şimdi bugün gelinen noktada bunların ikisinin de tamamen bir açıkçası halkımızın yani bir takım hassasiyetlerini istismardan ibaret olduğu ve tamamen sorumluluğu bir şekilde üzerinden atma çabası olduğu görülüyor. Yani eğer nassa niye 4 aydır sabit tutuyorsunuz? Niye düşürmüyorsunuz? Eğer faiz sebep, enflasyon netice ise bugün enflasyon TÜİK'in rakamlarına göre bile %61,1. Fiili rakamlar bunun 2 katı. Siz enflasyonu düşürmek istemiyor musunuz o zaman? Niye düşürmüyorsunuz faizi, enflasyon düşsün? Yani bir çelişkiye işaret etmek için tabii bunu böyle söylüyorum. Yoksa hani bu tezin çöktüğünü biz çok defalarca ne yapmış olduk? Test etmiş olduk yani. Bu işe başlandığında politika faizi %19'du. Enflasyon %19,6 idi. Bugün politika faizi %14, enflasyon tabii %61,1. Bu tezin çöktüğü açık. Şimdi burada niye tabii inat ediyor? Onu kendilerine sormak lazım. Bunu nasıl açıklıyorlar? Onu kendilerine sormak lazım. Şimdi bizim açıkçası buna artık çok böyle verebileceğimiz bir cevap yok. Ama tabii bu hükümet çok ciddi, çok ciddi bir takım kaynak transferlerine de yol açıyor. Yani bu hükümetin aslında özellikle son 5-6 yıllık dönemde iktisat politikası ciddi anlamda işte servet dağılımını değiştirme yönünde, kendi zenginini yaratma yönünde, işte gelir dağılımını göz ardı etme yönünde, yoksulluğu göz ardı etme yönünde. Yani eğer bunlar böyle olmasa, şimdi siz kur korumalı mevduat, şimdi ortada faiz 14'te kalmış gibi gözüküyor değil mi? Yani faizi artırmadık gibi gözüküyor. Peki 21 Mart, 22 Mart, 23 Mart tarihlerinde kur korumalı mevduata bu hükümet ne kadar faiz verdi? Dönemsel bazda %27 faiz verdi, yıllık bileşik bazda %160 faiz verdi. Şimdi bakın yani bir de böyle sorunları halının altına süpürme, sanki görüntüde bir iş yapıyormuş gibi gözükme ama arkadan milletin sırtına, Türkiye'nin sırtına, geleceğimize ipotek koyma çabaları var. Bunu böyle görmek lazım.
Yani tamamen bir şeye girmiş durumdalar. Hani bir açıkçası bir çukurun içine düşmüş durumda. Yani oradan çıkmak için ne yapmanız gerekiyor bir çukura girdiğinizde? Çukuru daha fazla kazmayacaksınız değil mi? <laughs> Yani evet. Daha fazla kazarak çukurdan çıkamazsınız. Ama bu hükümet sürekli çukuru kazarak tabii o düşüşü derinleştiriyor. Bu arada tabii ülkenin sırtına da çok ağır maliyetler yüklüyor. Belki ilerleyen dakikalarda konuşuruz ama benim bir tek üzüldüğüm nokta var.
Buyurun.
Bu Merkez Bankası kararlarını okurken tabii burada Serkan Bey, Erdal Bey Merkez Bankası'nı çok yakından tanıyan kişiler. Ben de meslek hayatım boyunca Merkez Bankası ile çok yakın çalıştım. 11 yılda oy hakkı olmadan Para Politikası Kurulu'na katıldım. Yani tabii Merkez Bankası gibi güzide bir kurumu, Türkiye'nin değil dünyada saygın bir kurumu böyle bir hale getirmek açıkçası beni çok derinden yaralıyor. Yani bugünkü karar metnini okuduğum zaman yani benim hissiyatım bu şekilde ortaya çıktı, öyle diyeyim.
Neyi sizi rahatsız eden karar metninde?
Yani şimdi şöyle bu karar metinleri niye var? Merkez Bankası gelişmeleri, dünyadaki gelişmeleri ve Türkiye'deki gelişmeleri doğru okuyor mu? Birincisi bu. İki, geleceğe yönelik riskleri doğru değerlendirip doğru öngörüyor mu? Üç, bu risklere yönelik, tabii ki burada ağırlıklı olarak enflasyona yönelik, risklere yönelik doğru adımları atıyor mu? Bu üçünün hiçbiri yok bu karar metninde. Yani dünyadaki o gelişmeleri tamamen yani hayali bir çerçevede okuyor. Risklere karşı gözlerini kapatmış durumda ve onlarla ilgili de hiçbir somut adım atmıyor. Yani tamamen enflasyon düşüşünü işte savaşın bitmesine ve baz etkisine bağlamış bir Merkez Bankası'yla karşı karşıyayız. Yani tamam, yani Nebati, Sayın Nebati Merkez Bankası'nı önemsizleştirdik dedi. Bunu övünerek de söyledi. Ama bari Merkez Bankası üst yönetimi olarak siz bunu yapmayın. Bari siz bunu yapmayın. Yani profesyonel bütünlüğünüzü, profesyonel şeyinizi, yaklaşımınızı, işinize olan saygıyı muhafaza edin. Buraya bakın böyle bir metni yani koymaktan insan utanır. Hiçbir, yani şimdi Türkiye derin bir karanlığa, tünele girmiş, yani kapkaranlık bir tünele girmiş.
Yani enflasyon noktasında, büyüme noktasında, kamu açıkları noktasında, cari açık noktasında bunları konuşuruz ilerleyen dakikalarda. Şimdi insanlar, bakın işte profesyonel arkadaşlar bugün de bağlanacaklar, akademisyenler. Ya bir umutla, bir böyle ne diyelim bir şekilde acaba bir şey bulabilir miyiz? Bir ışık bulabilir miyiz? Buradan bir analiz, bir öngörü, bir çare anlamında, bir ufuk anlamında bir ışık görebilir miyiz? Umuduyla bunlara bakıyor. Maalesef ortaya çıkan metin hayal kırıklığı. Yani bu metinleri yayınlamasa Merkez Bankası çok daha büyük bir iyilik yapmış olur. Hem Türkiye'ye büyük bir iyilik yapmış olur, hem de kuruma büyük bir iyilik yapmış olur.